Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan video atıyoruz. Kulaklık çıktı, pardon. Uzun zaman sonra tabii ki de tekrardan video atacağım. Yoksa uzun zaman olmazsa olmaz. Beğenip abone beğenirseniz beğeni atmayı, severseniz abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Artık yani aralarda gelir de Brawl Stars ve Roblox videoları gelecek daha çok artık. Ondan dolayı tabi aralarda da şey gelir de başka videolar. Mesela idman falan videoları belki gelir de. Şimdi arkadaşlar en baştan sizlerle beraber hesap kuracağız biz. Öyle kendi kendine hiç para yatırmadan büyüteceğiz. Arkadaşlar bu kulaklık benim kulağımda durmuyor. Ben ne yapayım şimdi bunu? Heh, tamam oldu herhalde. Arkadaşlar ben buralara geçeyim size. De. Durdurayım ben arkadaşlar bunu. Tamam arkadaşlar, geldim, yaptım geldim. İsmimiz tabii ki de klasik Junior Esat olacak. La. Yanlış oldu, hayır. Neyse. Yaşımız 13 olsun. Oynayalım. Junior S oldu ismi. Seste problem var sanki ya, ya da kulaklıktan problem var. Kulaklıkta problem varmış. Ben sen de gerizekalı. Arkadaşlar ben bu sıkıntıyı çözüp geleceğim. Durduracağım şimdi. Arkadaşlar hallettim. Şimdi tek başlayalım. O maç arkadaşlar yaptım ben. Şimdi yeni maç yapacağım. Ses kısalım biraz. Ya bu kulaklık benim kulağımdan düşerse ama biz nasıl böyle video çekeceğiz? Kulaklık. Lütfen düşme kulağımdan.
Gel lan buraya. Biz kendi yolumuzda devam edelim ya da ya. Aha. İyi oldu. Cehenneme düştük, cehenneme düştük, cehenneme düştük, cehenneme düştük. Ay, tamam, kurtulduk. Cehenneme de girmeye çalışıyor zaten mal gibi. Evet, tamam, öldürürüm bunu. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmamın sebebi tatile gittim. Canım istemedi. <laughs> Zaman olmadı diyeyim daha çok yani. Ondan dolayı yani siz de belki alışmışsınızdır. Uzun zamandır yani uzunca zaman bir video atıyorum, bir video atmıyorum, bir video atıyorum, bir video atmıyorum, bilmiyorum vallahi bu nasıl olacak. Bu kamera derdi çok kötü ya. Ya bozuldu gene. Kamerayı yapıp geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Tamam. Böyle kalsın mecburen. Tamam. Arkadaşlar şu anda belki ses geliyordur. Kulaklık takmamın da sebebi zaten kulaklıkta hoparlör olması. Ondan dolayı da kulaklık kullanıyorum şu anda daha çok ses gitmesi için. İnşallah ses geliyordur. Hemen başlayalım. Aa, Türk birisi var. Hemen alalım enerjimizi. Aha, Türk geldi. La yapma la. Türk'le Türk savaşıyor. <laughs> Heh, gel tamam gel. Gel. Gel sen istedin gel. Gel.
Gel. <laughs> Puh. Pokko mokko dinlemeyiz, herkesi öldürürüz kardeş. Allah'a şükür çeliğimiz var. Arkadaşlar zaten bunlar kolay, noob yani. Ben zaten tecrübeliyim. Daha öncesinde de zaten oynadım. Bir tek aklıma böyle video fikri gelmiyor. Ben de dedim ki Roblox videosu çekeyim. Brawl Stars videosu çekeyim. Ya eğer siz de isterseniz yani beğeni sayısına göre videolar daha çok olacak. Yani Brawl Stars, Roblox tabii ki yani başka zamanlarda daha çok video olacak ama şu anlık bu iki şey oyundan iki oyuncu olacak. Aha yeni kostüm. Shelly'nin yeni kostümü. Hemen ödüllerimizi alalım. Nita açıldı. Ne güzel. Yeni bir ender savaşçı açılıyor. El Primo. Nita yükseltelim. Yükselme. Shelly'yi yükseltmek istiyorum. Shelly. Shelly ile oynayacağım. Shelly'yi istiyorum kardeşim ben. Siz hayırdır. Bandita Shelly. <laughs> Bandita Shelly. Bandita Shelly. Bandita. La, bir şey demek istemiyorum kameraya. Ama ya sövdürttürüyor. Bir şey yok şu anlık. Arkadaşlar ben şu anda bir videoyu durduracağım. Su alıp geleceğim. Susarım. Geldim. Suyumla beraber. Size ASMR yapacağım. Su ASMR'si. Nefesim bitti. Lan kulaklık kırılacak. İkide bir düşüyor bu gerizekalı.
Tamam gel. Bilmem ne. Bir biraz pas kademesi açıldı. Buraya dokunup ödülleri al. Sen yokken biz vardık kardeş, aldık biz. Arkadaşlar şu anlarda hava çok sıcak olduğu için ne alakaysa elektrikler kesiliyor. Yani her an elektrik kesilebilir. Harbiden de dün akşam benim babaannem kanser babamla beraber hastanedelerdi. Kanı gitmişti, yani bitmişti. O yüzden trombositi düşmüştü. Ya bilmezsiniz de belki trombositin ne olduğunu. Ben de çok <laughs> bilmiyorum. Onları arabayla almaya gittik. Elektrik yoksa işte merdivenden de çıkamaz yani. Çok yürüyemiyor. Ondan dolayı biz saat 2:30-3'e kadar arabada kaldık. Gene elektrik gelmedi. Babaannem biz arabanın anahtarını verdik. Onlar arabada kaldı sabaha kadar. Daha yeni işte elektrik geldi. Ne oldu? İşte öyle. Buradan elektrik görevlilerine sesleniyorum. Lütfen bir daha elektrik kesilmesin. Elmas kapmaca oynayacağız, yeni harita. Çok sıcak, vantilatör yok, klima yok. Elektrik çok fazla gidiyor. Çok sıcak. Arkadaşlar bir de ben Mersin'de yaşıyorum. Tam denizin kenarında bir nemli var ya. Bir de herhalde şu anda hissedilen herhalde 43 derece ya da 44 derece mi ne? Harbi bu arada arkadaşlar. Bir de yani nemli yer benim yaşadığım yer Mersin. Bilirsiniz belki. Yeniliyoruz la.
Anamızı sikti. Ben kulaklık yüzünden şu anda oynayamıyorum. Hey kulaklık. Mal mısın sen? Tamam. Tamam. Çok iyi. Benim sayemde arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Uzun bir süreç tabii ki sizde bir saniyeliğine ama. Elmas kapmacasında mı hesaplaşmaya tekrar girek. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı sevenler veya da Roblox'u sevenler yorum atsın. Yani yoruma yazsın. <coughs> Hep beraber. Ya sen elinde sonunda zaten öleceksin. Neyine kaçıyorsun? Sinirlendiriyorsunuz beni ya. Arkadaşlar bu arada benim bir şey, ben şey yapmayı bilmiyorum. Ne denir? Lan konuşacağım diye öldüm la. Ne denir ki ona ya? Unuttum şimdi, daha yeni aklımdaydı. Neyse boş verin. <laughs> Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada mikrofona yani nefesim geliyor olabilir. Onda yapabileceğim bir şey yok. Nefesimi tutayım diyeceğim, ölürüm. Yani çok mantıklı bir şey değil mi? Ölüyorum. Ne oldu lan? Bu videoyu izleyenler şu anda nerede olduklarını yorumlara yazsın. Veya da nerede olduklarını.
6 gücümüz var. İnşallah adamı bulabilirsek öldüreceğiz. Aha burada canı 1, 2 oldu, 3 oldu. Ama ben öldürürüm bunu gene de. Ya sen şimdi kaçtın mı diyorsun? Kaçtı evet. <laughs> Oğlum gitsene. Heh, bak öldüm. Bak beni öldürdün. Aa, kim öldü acaba? Bakayım kaç dakika olmuş lan. 16 dakika olmuş da. Biraz daha. 2 maç daha yapacağım. Sonra bitireceğim. Sonra Roblox videosu çekeceğim. İzlemek isteyenler izler. İzlemek istemeyenler izlemez. Zaten orada ismimi paylaşırım Roblox'ta. Bana arkadaşlık isteği atmak isteyenler atabilir. Zaten büyük ihtimalle orada da benim ismim Junior Esat olacak. Eğer o olmazsa başka bir isim koyarım. Gerçek ismimi koyarım. Aha Arap. Gel lan Arabi. Bunlarla dalga geçiyorum da ben de Arap'ım. Öldüm. Çıkalım. <laughs> 2 kupa aldık Allah'tan. Bu son maç olsun. Sonrasında bitireceğim. Dediğim gibi Brawl Stars'a gideceğim. Ay Brawl Stars diyorum. Roblox'a. <coughs> Şurada beleşten 2 tane var. Alalım hemen. Arkadaşlar siz benim konuşmamı mı istersiniz yoksa yani video çekerken konuşmamı mı istersiniz yoksa böyle konuşmayayım mı, sessiz mi durayım? Ben onu çok şey yapamıyorum böyle yani. Daha çok nasıl durayım? Yani yorumlara yazın nasıl konuşayım mı konuşmayayım mı? Sessiz mi kalayım? Ya kil çalacaktım ne güzel ya. Hadi gel öldür. Hadi gel. Adamı gördüm de öldürmek istemiyorum. Çünkü canım çok az.
Durmuş. Türk mü la bu? Gel Türk Türk öldürelim. <laughs> Durmuş. Durmuş. Star hediyesi için her gün savaş kazan diyor. Star hediyesi ne la? Girelim buradan ödülümüzü alalım. Dükkanda bir şey varmış. Ne var? Günlük hediye mi? Daha demin almadık mı biz günlük hediyeyi? Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Daha çok böyle bölümler gelecek. Zaten ilk başta dediğim gibi. Bölüm bölüm olacak. Hep beraber bu şeyi büyüteceğiz bu şeyi. Ne denir? İşte siz anladınız. Hepinize görüşürüz. Bay bay.